Beni kapından kovup öyle kurtulamazsın Demir. Bana verdiğin sözleri unutmam. Asla unutamam. Fikret ne yapıyorsun?
Bırak şunu.
Ver. Ver şunu.
Kendine gel. Saçmaladın iyice, kendine gel.
Ver.
Vermeyeceğim.
Ver yazacağım.
Vermeyeceğim.
Yazacağım. Bütün duvarlara yazacağım. Demir Yaman bir şerefsizdir yazacağım. Ver.
Bağırma, bağırma diyorum sana, bekçiler gelecek.
Bırak. Bırak. Herkes duysun. Bütün Çukurova duysun. Demir Yaman karısını aldattı. Benimle aldattı karısını. Demir beni kandırdı. Bana vaatlerde bulundu.
Geç şöyle. Laf dinle biraz.
Hayır, hayır ver. Ver. Ver şunu.
Ümit geç.
Ver yazacağım.
Ümit laf dinle diyorum sana.
Ver yazacağım.
Yazmayacaksın.
Yazacağım.
Yazmayacaksın. Bir kendine gel artık. Beni duymuyor musun? Kendine gel diyorum sana.
Sen niye bana engel olmaya çalışıyorsun? Ha? Sen de mi onların mutluluğunu istiyorsun?
Saçmalama.
Annem gibi. Herkes onların mutluluğunu istiyor. Yok anladım. Anladım. Duvar yazısı senin işin. Bunu sen yazdın sanacaklar diye korktun sen. Demir Yaman'dan korktun değil mi?
Kendine gel artık. Duyuyor musun beni? Kendine gel. Ben kimseden korkmuyorum. Kendini rezil etme diye uğraşıyorum burada. Bu yaptığınla hiçbir yere varamazsın. Bunu bir anla, beni bir duy.
Bırak.
Hadi gel oteline götüreyim seni.
Hayır bırak beni. Bırak beni, sen de bırak. Herkes bıraksın. Kimse istemiyor.
Ümit.
Kimse olmasa da çıkacağım, bağıracağım.
Ümit.
Demir Yaman bir şerefsiz.
Yeter artık. Yeter artık. Bu kadar dikkat çektik, yeter.
Ama ben onu çok seviyorum diyeceğim.
Çok canım yanıyor Fikret. İçim yanıyor.
Tamam, anlıyorum seni. Ama böyle olmaz. Bu şekilde olmaz. Hadi topla kendini lütfen.
Evine gittim. Kovdu beni. Seni öldürürüm dedi bana. Ben nasıl böyle aşık oldum Fikret? Ben nasıl bu hale geldim?
Tamam canım. Geçecek hepsi. İyi olacaksın. Söz veriyorum sana, tamam mı?
A T V kanalına abone olun, hiçbir şeyi kaçırmayın.